Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. doksanıncı bölümden kamera arkası oyuncuların yıldan görüntüleri geldi. Emre Altuğ, Gözde Kansu dizimizin Orhan ve Gülgün'ü arkadaşlar, Kazım'la Esmesi İşte görüyorsunuz, halis alanda göreceksiniz birazdan arkadaşlar. İşte o görüntüleri geliyor sıcak sıcağına, kamera arkası görüntüler Dizi Haberler kanalında yayınlanmaktadır arkadaşlar. Tabi sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan ilk haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız sizler için gelecek arkadaşlar. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan haberdar olabilin arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.